Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar okuldan eve geldim. Sizler için birazcık hazırlandım ve masanın başına oturdum. Birlikte ders çalışacağız. Ufak bir moladan sonra tekrardan ders çalışma günlüklerine geri döndüm. Bugün dediğim gibi başta okuldaydım. Okulda hem denemeye girdik hem de ben biraz ekstradan sorular çözdüm. O yüzden günlük hedefimin bayağı bir kısmını tutturmuş durumdayım şu anda. Birazcık planlarıma geçecek olursak şöyle bir açalım. Sizlere okuyayım. Yakın zamanda bir tarih quizimiz var. Ben de zaten okulda ona biraz başlamıştım konu olarak çalışmaya. O yüzden yine onun için bir çalışma yaparım bugün. Onun dışında birazcık matematik de çözmek istiyorum tabii ki. Biraz da Türkçe ile günü kapatırım diye düşündüm. Sabah yaptığım çalışmaları tamamlamak için de zaten Jet dersten devam edeceğim. Birazcık konu çalışmam gerekiyor çünkü tarih için. O zaman biraz masamı düzenleyeyim, sonra da ders çalışmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben tarih çalışmakla başlıyorum. Bunun için Jet dersi kullanacağım dediğim gibi. Çünkü hani buradaki videoların her detayı çok açıklayıcı oluyor. Öyle olunca soru çözerken de işime yarıyor. Bir de arkadaşlar çok sevdiğim bir özelliği daha var. Bunu muhtemelen siz de çok seversiniz. Sadece eksik olduğum dersleri alarak çalışabiliyorum. Böyle tamamen bütün bir paket almama gerek yok. O zaman ben artık çalışmama başlıyorum. Şöyle güzel bir konu çalışması yapalım. Sonrasında devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi konu çalışmamı bitirdim. Şimdi çalıştığım konuyla ilgili soruları çözeceğim ki iyice pekişsin. Çünkü video izledikten sonra direkt sorulara geçmek öğrenmemi güzel pekiştiriyor. O yüzden şimdi soru çözmekle devam ediyoruz. Hava da hafiften şey yapmaya başladı, kararmaya başladı. O zaman şimdi ben tarihle ilgili soru çözümlerime geçiyorum. Şöyle de açalım ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, soru çözmem de bitti. Konuyu güzelce pekiştirdiğime inanıyorum. Umarım quizde de karşılığını alırım yani. JetDers sayesinde hem böyle konuları öğreniyorum hem de güzelce pekiştirebiliyorum. Öyle olunca da kendimi daha böyle hazırlıklı hissediyorum. Çünkü hem konuyu pekiştirmiş oluyorum hem de testini çözmüş oluyorum. Bu ders seçme özgürlüğü sayesinde de gerçekten hani istediğim derse odaklanabiliyorum. Sadece ihtiyacım olan dersi alabiliyorum. O yüzden çok memnunum. Arkadaşlar ring light'ımı kapattım çünkü şarjı takmam gerekti telefonumu. O yüzden bir kısmımı şu anda daha karanlık görüyorsunuz. Kusura bakmayın. Şimdi neyle devam ediyoruz? Matematikle devam ediyoruz. Çünkü bilin bakalım aynı zamanda kimin matematik KTT'si var? Yine benim. Bugün günlerden daha pazartesi ama cuma günü KTT'm var. O yüzden ona çalışacağım. İntegral çalışmam lazım. Çünkü gerçekten hani zorlanıyorum. O yüzden de konu anlatımı, soru, etkinlik ne varsa çözeceğim yani. Ve arkadaşlar bu arada şunu fark ettim. Benim ders çalışmaya motivasyonum ne zaman böyle düşüyor gibi olsa ben hep dijital kaynaklara yöneliyorum. O benim motivasyonumu daha çok arttırıyor. Kitap açacağıma böyle tabletimden bir şey açıp da hani şey yapmak, böyle oradan soru çözmek ya da bir şey dinlemek daha çok motivasyonumu geri getiriyor. O yüzden size de bir ufak tavsiye olabilir belki. Eğer böyle canınız hiç ders çalışmak istemiyorsa en kötü böyle klasik müzik falan açın yani karşınıza koyup bir şeyi. Belki işe yarar çünkü bende öyle oluyor artık. O zaman ben şimdi matematik çalışmaya başlıyorum. Sonrasında tekrardan sizleri güncellerim. Öpüyorum.
Evet arkadaşlar, matematik çalışmam da bitti. Zaten gördüğünüz gibi bitene kadar hava karardı yani. Birazcık yoğun bir çalışma oldu. Ama zaten hakkı da buydu yani. İyice bir pekiştirmiş oldum. Bir de küpelerimi değiştirdim. Çünkü hani bu küpeler o kadar ben ki başka bir şey takınca kendimi garip falan hissediyorum yani. O yüzden bunlarla devam edeceğim videoya. Arkadaşlar şimdi kameramın şarjı bitiyor. O yüzden hızlı bir... Evet arkadaşlar, şarjım bitiyor dememe kalmadan kamera kapandı. Zaten az önce sizler de gördünüz diye düşünüyorum. Şimdi telefonumdan çekmeye devam ediyorum. Dediğim gibi matematik bitti. Şimdi Türkçe'yle devam edeceğim. Birazcık dinlendim. Şimdi devam ediyorum. Birazcık böyle dil bilgisi bilgilerimi tazelemek <laughs> istiyorum. Bu arada bana böyle netlerimi, yani Türkçe netlerimi TYT'de 30 üstüne nasıl sabitlediğimi çok soruyorsunuz. Çünkü MSÜ'de de 30 üstü gelmişti ve şimdiye kadar zaten hiç 30'un altına düşmedi. Ya bunun aslında iki nedeni var. Birinci nedeni benim küçükken çok fazla kitap okuyan bir çocuk olmam. İkinci nedeni de dil bilgisini ortaokulda çok iyi öğrenmem olduğunu düşünüyorum. Zaten şu an gördüğümüz dil bilgisi konularının hepsi neredeyse ortaokulda hali hazırda gördüğümüz, kulak aşinalığımız olan şeyler. O yüzden de güzel bir temel TYT Türkçe için çok işe yarıyor gerçekten de. Ben de onun ekmeğini yedim aslında biraz. Ama tabii ki de desteklemek gerekiyor. Aynı zamanda ben mesela hızlı okuma eğitimi falan da almıştım. Ama zaten öncesinde çok iyi bir şekilde kitap okuduğum için hızlı okuma eğitimi çok da bir işe yaramamıştı. Sadece böyle dakikada 6 kelime falan yükseltmiştim yani. Ama tabii ki yani şu anda kalkıp da TYT netinizi yükseltmek için açıp kitap okursanız biraz stratejiksel bir hata yapacak olabilirsiniz. O yüzden de paragraf çözüm ve paragraf sürelerinizi kısalta kısalta çözmeye çalışın. Bu da gerçekten işe yarıyor. Kendinizi böyle rahatlığa alıştırmayın. Paragrafları süreli çözün. Ve arkadaşlar gerçekten kendinizi böyle kodlamanız gerekiyor. Hani bu paragraf bana verilmiş. 5 şıktan bir tanesi, bunların içinden çıkaracağım doğru cevap. Paragraflarda böyle çok derin anlamlar ya da gerçekten böyle %100 doğru bu falan diye düşünmeye çalışmayın. O sadece size verilmiş basit bir soru. Zaten ortalama 1-1,5 dakikada da çözmeniz bekleniyor. O yüzden paragraflar üzerinde çok düşünmeyin. Sadece çözüm odaklı olun. Unutmayın çünkü bu bir süreyle yarış yani. Sizden kimse böyle derin felsefik anlamlar falan beklemiyor. Dil bilgisindeki tavsiyem de bol bol soru görmeye çalışın. Ama soruları görmeden de güzel konu tekrarlarınızı yapın. Hani konudan sonra soruyla pekiştirin. Burada yine JetDers size yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Hani ne sadece böyle konu anlatımı dinleyip okey ben dil bilgisi çalıştım deyin ve onu bitirin. Ne de sadece soru çözün. İkisini bir arada dengelemek bence güzel olur. Yani benim düşüncem bu şekilde. O zaman şimdi ben Türkçe çalışmakla devam ediyorum. Sonra zaten videonun sonuna geçeriz muhtemelen.
Ve evet arkadaşlar, izlediğiniz gibi Türkçe çalışmam da bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir çalışma gününün daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Sınava gerçekten çok az bir zaman kaldı. Son turlarımız. Hatta bakayım spesifik olarak kaç gün kalmış. Arkadaşlar şu an bir saniye, kameram da titriyor. O bile şey yaptı yani. Biraz şoktayım. 67 gün kalmış. Ben bir hiç yoktan 70'i vardır diye düşünmüştüm. Şöyle bir 6 ile bakıştık, selamlaştık. Neyse, bitiyor, öyle düşünün. Güzel güzel istifinizi bozmadan çalışmalarınıza devam edin. Son düzlük zaten. Hani burada yapmayacaksınız da ne zaman yapacaksınız? Ve şu anda neden yapmayasınız? Gerçek manada yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin lafı şu anda hani. O yüzden sakın kendinizi ben daha fazla dayanamıyorum artık falan filan diye bir psikolojiye sokmayın. Tabii ki böyle düşünüyor olabilirsiniz. Çok da haklısınız. Ama hani elinizden geldiğince biraz daha ittirin yani. Çünkü son düzlük. Herkesin hakkında umarım en hayırlısı olur. Ve arkadaşlar videoyu da burada kapatıyorum. Benden başka çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.